Merhaba arkadaşlar. Bugün benim özellikle takipçilerimden veya videolarımı izleyen, yorum yapan arkadaşlardan duyduğum çok önemli bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Sanki bizim ülkemizde bizimle aynı bayrağın altında yaşayan, aynı ülkenin nimetlerinden faydalanan ama bu Togg marka arabaya karşı alerjisi olan bir takım insanlar var galiba. Yolda kalmış, bozulmuş bir araba gördüklerinde, bu bir Alman arabası olduğunda, bir Fransız arabası olduğunda, Amerikan arabası olduğunda hiç umursamazlar. Ama bu bir Togg olduğu zaman arkadaşlar hemen ne yapıyorlar? Yanından geçerken gülümsemeler atıyorlar. Laf atıyorlar. Ee, kimisi daha ağır cümleler söylüyor. Bir tanesi bana, Adana'dan bir arkadaş bana küfretti yanımdan geçerken diyor. Senin aldığın arabayı da, işte sizin ürettiğiniz arabayı da gibi. Ya arkadaşlar lütfen ya. Lütfen bir Alman'ın yaptığı arabaya sahip çıkıyorsunuz. Öve öve bitiremiyorsunuz. Yok bilmem şu paket bu paket diye kendinizi öve öve söylüyorsunuz da Türklerin yaptığı bir arabaya niye bu kadar laf ediyorsunuz anlamıyorum ya. Bu siyasetle ilgili bir şey değil arkadaşlar. Yani zannetmeyin ki Togg kullananların hepsi A partiden, B partiden şöyle böyle böyle bir durum yok arkadaşlar ya. Bu bir particilik değil. Bu Türkiye'nin ürettiği, üretmeye çalıştığı, işte parçalarının bir kısmını dışarıdan aldığı, bunun daha ekonomik olduğu, daha mantıklı olduğu bir imalat süreci ve arkasında da bir marka yaratma süreci. Bununla dünya pazarında bir yer edinmeye çalışacak. Henüz daha Avrupa'ya açılamadık ama açılmak için gerekli şeyler, çalışmalar yapılıyor. Yolda kalan arkadaşlarımız oluyor zaman zaman. Olabilir arkadaşım ya, ne var bunda? Bugün haberlere çıktı bir Range marka bir araba motoru yanmış. Hatta arkadaş açıklamada yapıyor. Ben bunu Borusan'dan satın aldım diyor. İlk yıl içerisinde motor arızası verdi diyor. Daha birinci seneyi doldurmadan. Arabayı, motorunu bana söze, sözüm ona indirimli bir şekilde bize İngiltere'den bilmem şuradan buradan motor geldi diyor. O motor takıldı. Yeni takılan motorun da iki yıl garantisi verdi. Buna rağmen yandı ve çocuğumu içinden zor kurtardım diyor. İnanın bu böyle alt sayfa başlıklarda geçen bir haber oluyor. Ama bugün aynı şekilde bir Togg yansaydı herkes çarşaf çarşaf, yok Togg'un Togg yandı, Türkler arabayı yapamadı, yok testleri yapılmadan satıldı, yok bilmem şu oldu bu oldu. Ya arkadaşım ne yapmaya çalışıyorsunuz ya? Gerçekten arabası bozulan, Togg'u bozulan birçok kullanıcının bana ilk söylediği şey, gerçekten arabamın bozulduğuna hiç üzülmedim. Nasıl olsa tamir olur. Benim eski arabam da bozulmuştu. Ben şununla şurada yolda kalmıştım gibi bir sürü hikayeleri var. Ama geçerken insanların o attığı bakışlar, o pis pis gülümsemeler. Ya burası düşmanın arabası değil arkadaşlar. Şunu bir anlayın ya. Gerçekten düşmanın arabası değil. İşte fiyatı pahalıymış, halk ulaşamıyormuş.
Evet, fiyatı bana da bir tık pahalı gibi geliyor. Ama gidip de diğer bütün marka arabaları dolaştığımda Togg'un bana sağladığı özellikleri sağlayamadığından dolayı ben Togg almayı daha akıllıca buldum. Zaten böyle bir bütçe vardı. Bu kadarlık bir araba alacaktım. Ee, onu gidip Toyota'ya baktım, Honda'ya baktım, şuna buna baktım arkadaşım. Yok yani, daha mantıklı gelmedi bana. E, Togg almak bir risktir arkadaşım. Evet, risktir. Yeni çıkmış bir araba. Ben bu riski aldım. Benim gibi binlerce insan da aldı. Ve bu arabaya keyifle de biniyor şu anda. Arıza çıkartanlar olmuyor mu? Oluyor. Servisle ilgili sıkıntı yaşayanlar var. Gidiyor, servis dolu. Evet, biz bunların hepsini biliyoruz arkadaşlar. Ama bir bebek de doğuyorsa dokuz ay boyunca annesine sancılar çektiriyor. Mide bulantıları, doğum anının e, sancısı, arkasından onun büyümesi derken emek istiyor. Bu da bizim bebeğimiz. Yeni doğdu. E, doğum sancılarını çok şükür atlattık. Doğdu. Şimdi emekleyecek de, emeklerken düşecek de, dizi de kanayacak. Her şeyi yapacak ama bu araba çatlasanız da patlasanız da büyüyecek arkadaşlar. Allah'a ısmarladık.